İşte Analiz programı olarak Kayseri'de Elit Gruba konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Sungur. Uzun süredir Kayseri'de ikamet ediyorum ve yaklaşık 4 yıldır Elit Grup olarak bina yönetimi, gayrimenkul, temizlik, hukuki ve mali danışmanlık alanlarında hizmetlerimiz var.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Kayseri'deki bina yönetimi, yani tesis yönetimleriyle alakalı eksiklikleri çok fazlasıyla hissettik. Yani daha öncesinden de zaten biz ve ekibim farklı yerlerde bu işleri yapıyorduk ve eksikleri çok iyi biliyorduk. Bu eksikliklerin Kayseri'ye tam anlamıyla nasıl hizmet ederek giderebiliriz diye düşünürken biz Elit Grubu kurduk.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Bina yönetimi olarak tesis yönetimi alanında hizmet ediyoruz. Ancak bunun yanı sıra gayrimenkul, danışmanlık, temizlik, ofisimizin içerisindeki avukatlarımızla birlikte hukuki ve mali danışmanlık, binaların ve tesislerin çözümleri, hukuksal alanlardaki eksiklikleriyle alakalı da çözümler üretiyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Tesis yönetimleri sizlerin daha kaliteli, daha ferah yaşaması için çok önemli. Şunlara dikkat etmelerini istiyorum ben. Bir, firmanın güvenilir olması, dürüst olması, şeffaf olması, nasıl hizmet alacaklarının çok önemli olması gerekiyor. Yani işi verip hizmet alamamak çok büyük bir sıkıntı. Daha profesyonel yerlerini tercih etmelerinde çok büyük fayda olacağını düşünüyorum. İnşallah bir gün mutlaka bir yerde karşılaşacağız ve onların yönetimlerine talip olacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.